Nasılsınız? Çok teşekkür ederim.
Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mehmet Fatih Kacır Bolu'ya geldi.
Nasılsınız?
Kacır programı kapsamında ilk olarak Bolu Valiliğini ziyaret etti.
Evet arkadaşlar, hızlı oluyoruz.
Protokol üyeleri tarafından karşılandı. Kacır, valilik anı defterini imzaladı. Daha sonrasında Bolu Abant İzzet Baysal Üniversitesi Bordo Salon'da konferans gerçekleştirdi. Salonu dolduran yüzlerce gence seslendi. Türkiye'nin insansız hava aracı sanayisindeki başarısına değindi.
iki binli yıllara geldiğimizde Türkiye havacılıkta paradigma değişimini yakalayarak, yani teknolojinin hangi istikamette evrildiğini erken aşamada tespit ederek ve bu değişime hızla hazırlanarak insansız hava araçlarında muazzam bir başarı ortaya koydu. Bayraktar T B iki, Anka, Bayraktar T B üç, Aksungur, Akıncı, Anka iki, Anka üç, Kızıl Elma. Sadece bunlar mı? Havacılıkta Hürkuş, Hürjet, Atak, Atak iki, Gökbey ve Kaan.
Kacır, gençler için imkanları seferber edeceklerini belirtti.
Sizler gibi gencecik, pırıl pırıl bu ülkenin öz evlatları başardı. Demek ki güçlü bir irade olduğu zaman Türk milletinin evlatları, Türkiye'nin mühendisleri, teknisyenleri dünyanın en iyisi işleri başarabilecek kabiliyetteler. Biz inanıyoruz ki sizler bu bayrağı çok daha ileriye taşıyacaksınız. Ve bize düşen sizin yürüttüğünüz çalışmaların, hayallerinizin, araştırma geliştirme projelerinizin önünü açmak, önünüzdeki tüm engelleri bertaraf etmek, ortadan kaldırmak ve sizin yanınızda ve arkanızda her daim durmak. Bu anlayışla sizin ufkunuzun uzayın sınırlarına, gökyüzünün sınırlarının ötesine erişmesini arzu ettik. Ve Türkiye'nin insanlı ilk uzay bilim misyonunu bu hedefle gerçekleştirdik.
Kacır, yeni haberleşme uydusunun da fırlatılacağını ifade etti.
Geçtiğimiz yıl İMECE metre altı çözünürlüklü, yani yüksek çözünürlüklü İMECE uydumuzu kritik alt sistemleriyle birlikte, ki bu üniversitenin de Bolu Abant İzzet Baysal Üniversitesi'nin de İMECE'de bildiğim kadarıyla katkısı var. Türk bilim insanlarının, Türk mühendislerinin katkılarıyla geliştirdik, ürettik ve halihazırda kullanıyoruz.
İnşallah birkaç ay içerisinde ilk milli haberleşme uydumuz TürkSat altı A'yı uzaya göndereceğiz. İmece altı yüz kilograma yakın, yaklaşık altı yüz kilometrede görev yapan bir uydu. TürkSat altı A otuz altı bin kilometrede görev yapan dört buçuk tonluk daha sofistike bir teknoloji.